Evet arkadaşlar, testin kalan kısmını çözüyoruz. Bir grupta 17 kişi İzmir'de, 14 kişi Konya'da, 19 kişi Trabzon'da doğmuştur. Buna göre yüzde kaçı İzmir'de doğmamıştır? Toplam 50 kişi var. Burada Konya ve Trabzon'da doğanların sayısı ise 33. Demek ki İzmir'de doğmamış olanlar 33 kişidir. Bölü 50 çarpı 100. Şunlar sadeleşti 2. 2 çarpı 33 66. X ürünü 80 TL, Y ürünü 100 TL'ye satılmıştır. X ürünü yüzde kaç zam uygulanırsa. Şimdi X 80, Y'de 100, arasındaki fark 20. 20 sayısı 80'in yüzde kaçıdır demek istiyor. Bu da arkadaşlar 20 bölü 81 bölü 4. Bu da %25 demektir. Kendisi ile %10 fazlasının toplamı. Kendisi artı kendisinin %10 fazlası 110 bölü 100 demektir. Burası 63 ediyormuş. Burası arkadaşlar 100x artı 110x 210x bölü 100 63. Şunlar gitti. 63 ile 21 sadeleşti 3 kalır. X buradan 30 çıkar. Bu sayının %30 eksiği, %30 eksiği demek %70'i kaç demektir? Şu sıfırlar gitti. 3 kere 7 21, yani Edirne. Maliyeti 130 TL olan bir ürün %20 kar ile %20 kar ile satmak demek arkadaşlar. 130'a %20 eklemek, yani tamamına %100, %100'üne %20 eklediğim zaman aslında %120'si kaçtır demek istiyor. Şu ikişer sıfır gitti. 13 çarpı 12 demektir. Bu da 156 olur. Yani Ceyhan. %12 kar ile 280 TL'ye satılan bir ürünün maliyeti. %12 kar demek maliyeti X olsun. %112 280'miş diyor. Satılan ürün maliyeti ne kadardır? Buna göre arkadaşlar bunu ben 2'ye bölersem 56 gelir. Bunu 2'ye bölersem 50 gelir. Bunu 28'e bölersem 10 gelir. Bunu 28'e bölersem 2 gelir. 2 ile 50 sadeleşti 25. Yani burası x bölü 25 eşittir 10 oldu. X buradan 250 çıktı. Yani Diyarbakır. %10 eksi 72 olan bir sayı. %10 eksi demek o sayının %90'ı demektir. Bu da 72. Şu 0 gitti. 9'a 72 8 kaldı. X buradan 80 çıktı. Bu sayının %10 fazlası, %10 fazlası demek %110'u kaçtır? Şu sıfırlar gitti. 8 çarpı 11 88 oldu. Aşağıda aynı ürüne ait bir yıl arayla iki etiket fiyatı gösterilmiştir. 1 Ocak 2021'de 25 TL, 1 Ocak 2022'de X TL. 2021 yılının tamamındaki yıllık enflasyon oranı %8 olduğuna ve 1 Ocak 2022 fiyatı önceki fiyatı enflasyon oranında zam yapılarak oluşturulduğuna göre X kaçtır? Arkadaşlar enflasyon oranının %8 olması demek 1 Ocak 2021 yılındaki fiyatı 25 TL olan bir ürüne bunu %8'ini eklemek demektir. Yani bunun %108'i kaçtır? Veya diğer bir ifadeyle 25'in %8'i kadar zam uygulanmıştır. Bunlar sadeleşti, 4 oldu. 8 bölü 4 2. Arkadaşlar 25 lira artı 2 eklersek bu da x olur. Yani burası da arkadaşlar 27 çıkar. Evet arkadaşlar, testimiz bu kadar.